İnsanlar genelde tek bir kategoride tek bir şeyi sevmezler. Mesela sevdiğiniz birden fazla yemek, şarkı ya da film olabilir ve duruma göre aralarından seçim yapabilirsiniz. Peki ya sonsuza kadar sürecek bir seçim yapmanız gerekseydi? Mesela hayatın boyunca sadece bir yemek yiyebilseydin ne olurdu? Ya da tek bir film izleyebilseydin? İşte arkadaşlarımı tam bu soruları cevaplamaları için topladım. Yanımda Stache ve
Ulan! <chuckles>
O kadar konuştum be.
Sıkıntı değil.
Akıyordu ya.
Keserim keserim, bir dakika keseceğim. <clears throat> Yanımda Stache ve Hugola var. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Yeah.
Yay.
Oley.
Çok eğlenceli.
Hiçbir şey demeyecek. Mesela Furkan, sen kendini tanıtmak istemez misin? Sonuçta
Sonuçta 1.8 milyon abonen yok abi hani. <chuckles> Öyle düşün yani. Bugün de öyle oldu. <chuckles>
özür dilerim. Komik olduğunu düşündüğüm için de özür dilerim. Ama sonuçta şey kanalın yok ya. Hani.
Ulan kulağım düştü. Kulağım düştü.
<clears throat> Tamam şey. İlk olarak hepimizin içinde olduğu bir şey seçmek istedim. Hayatın boyunca tek bir teknolojik alet kullanabilseydin hangisi olurdu?
Oo, beyefendi siz önden giriyorsunuz.
Koli bandıyla yapamayacağım hiçbir şey yok bu dünyada.
Abi koli bandı teknolojik değil ki.
Neye göre teknolojik değil? 20 tane mağara adamın yanına koy beni, bak ne yapıyorum. Onlar için bayağı büyü bile olabilir yani.
Ama ben hani şeyden hani şey düşünmüş, telefon, tablet falan hani air fryer falan yani, anladın mı?
Abi aklına ilk koli bandı mı geldi ya?
Ucuz sivri bir sopa verin bana. <chuckles>
<chuckles> O da teknoloji değil mi ya?
A Evet abi aslında ya tamam, çakmak olur mu?
Adamlar mızrak yapmış.
Olur.
Yakarım, o 20 adamı yakarım.
Nasıl ya, geçmişe niye gittin ki? Günümüzdeki teknolojilerden hangisini kullanabilmek isterdin mesela?
Sadece ama başka hiçbir şey kullanamayacaksın abi. Bir tane teknolojik alet kullanacaksın. Başka hiçbir şey kullanamayacaksın yani.
Evet. Ya, telefon seçersen bilgisayarın yok falan hani o tarz.
Of! Oha!
Var ama kullanamıyorsun. Öyle kötü bir yani böyle işkence, anladın mı?
Evet.
<chuckles> İçeride bilgisayar var ama kullanamıyorsun.
Niye bilgisayar demediniz ki? Bilgisayar en basit tercih yani.
Bilgisayar çok saçma ya. Ben yanıma ampermetre alırdım yani. Ne gülüyorsun abi? Hiç ya elektrik devresinden geçen akımın şiddetini ölçmedim mi hayatımda hiç?
Abi gerekli. Ama ya hayatının sonuna kadar yapabileceğin tek şey bu olacak şu an.
Evet.
Şey olabilir ya. Ben direkt ya ben bilgisayarı seçerdim ya. En basit hani cevaplardan biri.
Türkcan Cri bilgisayarı tek parça sanıyor.
Hayır.
<laughs> Nasıl ya?
<chuckles>
<chuckles>
Nasıl?
Bilgisayar tek parça değil ki.
Bilgisayarın içinde bir sürü şey var. Laptop'tan bahsetmiyorsan eğer, kasalı bilgisayardan bahsediyorsan bir sürü şey var içinde yani.
Hayır, Ben tek parça, ben tek parça olduğunu kanıtlarım abi size.
Yapamazsın.
Yapamazsın.
Kanıtlarım.
Yapamazsın.
Hadi yap.
Tamam bak şimdi bir gün İtopya'daydım. Hatta siz de oradaydınız. Sonra içeri geçtik. Çekim zamanının gelmesini falan bekledik.
Hangi gün ya?
Yoksa bir anda şınav yarışı yaptığımız günü mü diyorsun? Hatta biz tam yarışırken Yex gelip abi çekim aşağıda yanlış yerdesiniz ne yapıyorsunuz falan demişti.
Hayır ya öyle demedi. Çekim için gitmiştik. Çekim aşağıda yanlış yerdesiniz dedi. Sonra aşağı indik zaten.
Ve şınav yarışı orada devam etti.
Ya hayır, şınav yarışı falan yoktu. Gittik çekim odasında beklemeye başladık.
Aa evet doğru ya. Tam o sırada Ali gelip Poketop'undan mentoru çıkardı. O günü diyorsun sen.
Ya poke topu falan değil. Bir parçayı unutmuş çekim için onu getirdi.
Ha, ben hatırlamıyorum o günü ya.
Aynen.
Neyse ya zaten sonra çekime başladık.
Parçaları anlatmaya başlıyorum bak şimdi. Öncelikle ekran kartım. Bu olmazsa olmaz. En önemli parçalardan birisi bu. Ne kullandık burada? Asus'un TUF RTX 4070 Ti Super. Süper bir ekran kartı yani. Anlıyor musun? Niye süper biliyor musun? Çünkü Asus'un mimarisiyle tasarlanmış olduğu için ekran kartın serin bir şekilde çalışacak. Çünkü hem aktif hem pasif soğutma sistemi var. Ama bundan da önemlisi, aktif pasif dedim diye gülme ama ya. Ama buna gülme. Nvidia'nın teknolojileri var içinde. Ne bu teknolojiler?
Ne abi bu teknolojiler?
Öncelikle teknoloji ne demek biliyor musun? Öncelikle ekran kartımızın içinde RT çekirdekleri var. RT çekirdekleri yani Ray Tracing. Ray Tracing ışın izleme teknolojisini getiriyor bize. Işığın gerçek hayattaki hareketlerini, yüzeylerden yansımasını, kırılmasını, odanın içinde yayılmasını birebir bir şekilde gerçek zamanlı hesaplayarak oyunlara yansıtıyor. İnanılmaz bir görüntü elde ediyorsun. Bu cepte. Tensör çekirdekleri de yapay zeka ile pikseller oluşturuyor. DLSS teknolojisini getiriyor bize. DLSS nedir? Deep Learning Super Sampling. Senin görüntü kaliteni bozmadan yapay pikseller oluşturarak FPS değerini yukarıya taşıyor.
FPS'i mi yukarı taşıyor? Benim videoları da şey yapabilir mi ya araya?
Aynen öyle. Yapabilir. Çünkü sen bir içerik üreticisin. O yüzden stüdyo teknolojileri de bulunuyor. Stüdyo teknolojileri de zaten içerik üreticileri hayatı daha kolay yaşayabilsin diye var. Bu yüzden ekran kartı çok önemli. Ama ekran kartını takacağın anakart da önemli. Burada da Asus'un B650E Wi-Fi modeli var. Yine TUF. Niye bu anakartı seçtik? Öncelikle işlemcimizi AMD yapacağız. O yüzden uyumlu bir anakart olması gerekiyor. DDR5 yani son teknolojiyi kullanacağız. Üzerinde anakartımızda Wi-Fi olmazsa da olmaz. Çünkü her zaman Ethernet kablosuyla bağlantı kuramayabilirsin.
Wi-Fi mi var?
Tabii anakartta Wi-Fi var. Adında Wi-Fi yazıyor.
Aa evet, adında Wi-Fi yazıyormuş lan harbiden. Yok artık.
Yüksek parçalar kullanacaksın. Mesela 4070 Ti Super kullanıyorsun. RAM'lerin sağlam, işlemcin sağlam. Bunları tam verimde kullanabilmek için iyi bir anakart gerekiyor. O yüzden de bunu kullandık. Hemen buradan geçiyorum işlemciye. İşlemci tarafında bak bilgisayarın beyni. Görüyor musun? AMD'nin Ryzen 7 7800X3D modeli. Özellikle online oyunlar için gerçekten piyasadaki en iyi işlemcilerden birisi diyebilirim. 96 MB'lık bir ön belleği var. Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Pekala. Bunu alacağız.
Biliyorum canım.
Bunu alacağız. Bak bak bunu alacağız. Buraya koyacağız. Performans.
Oo, Oley! Yeah!
AMD yapmış. Bu performansı alacağız ama performansı alırken işlemciyi serin tutmak lazım değil mi? Isınırsa ne olur? Performans gider. Isınmaması için de sıvı soğutma çok önemli. Orada da Asus'un TUF Gaming LC2 360'lık sıvı soğutmasını kullandık. Bunu alıyorsun, şöyle şurayı işlemcinin üzerine koyuyorsun. Şu borulardan sıvı geçiyor. İşlemciyi serin tutuyor. Chill man, chill out diyor. İşlemci serin bir şekilde çalışabiliyor. Sıvı soğutma çok önemli.
Soğutucu öyle görünmüyordu bu arada.
Ya bir kere gayet öyleydi yani. Öyle değilse nasıldı yani?
İşlemci performansı veriyor ama ısınmaması lazım. Isınırsa ne olur? Performans gider. Gitmemesi için de sıvı soğutma gerekiyor bize. O yüzden şöyle bir güzellik var burada. Asus'un TUF Gaming LC2 360 mm'lik sıvı soğutması. Burada ne oluyor? Bu radyatörden boru geliyor işlemcinin üzerinde. Hop, burada işlemciyi serin tutuyor. Sakin ol bro diyor işlemciye. Şimdi sisteme güç verecek parçaya ihtiyacımız var. Orada da şuradaki şu güzelliği görüyor musun? Asus'un TUF Gaming 750 Watt 80 Plus Gold sertifikasına sahip bir güç kaynağı var. Bu sisteme yeterli enerjiyi verimli bir şekilde vermek için fazlasıyla yeterli. Depolama tarafında ise şöyle MLD'nin 1 TB'lık M700 M2 SSD'si var. Niye bu M2 SSD'yi kullandık? Çünkü çok yüksek okuma yazma hızları vaat ediyor bize. Bu yüksek okuma yazma hızları sayesinde sen bütün işlemlerini hızlı bir şekilde yapabiliyorsun. Bak burada ne diyor? Ultra High Speed. Sıra RAM'lerde. Bunun ne olduğunu biliyor musun? RAM bu. Evet. Şimdi RAM'leri alıyoruz. G-Skill'in 32 GB RAM'i var. 16x2, 32 GB. Bir de AMD Expo işlemciyle uyumlu çalışıyor. Bunu da rahat bir şekilde kullanabileceğiz abi. RAM'i alacağız böyle. RAM'i şuraya oturtacağız. Bunu sen yapacaksın tabii. Sonra hayat güzel olacak bizim için. RAM çok önemli.
Ya yok, RAM'ler Hürkan'ın askerlik anısı olarak verilen ödülüne benzemiyordu.
Bence baya benziyordu ya.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum bu arada.
Pekala, şimdi bunun ne olduğunu biliyor musun?
RAM.
Biliyormuş. Ben niye anlatıyorum ki abi sabahtan beri?
Ben söyledim.
Ha, pekala. Bu her şeyi açıklar. G-Skill'in Trident modelini kullanmayı tercih ettik. 16x2 yani 32 GB'lık DDR5 RAM'lerin var. 6000 MHz frekans hızıyla çalışıyor. AMD Expo olduğu için işlemcine de uyumlu. O yüzden uyumlu bir sistem her zaman daha fazla performansı gösterir diyoruz. Ve de hepsini toplayacağımız kasa var tabi. Orada da güzel, çok tatlı duruyor değil mi?
Bu çok iyi ya. Bu bayağı iyi ya.
Burada da Asus'un GT302 kasası var. Bütün parçaları içinde barındırmak için fazlasıyla yeterli. Hava, mesh paneli sayesinde, genel olarak delikli dokusu sayesinde çok rahat bir şekilde hava alabiliyor ve sistemi serin bir şekilde çalıştırabiliyor. O yüzden güzel bir kasa seçimi gerçekten bilgisayar toplarken önemli detaylardan birisi. Bunların hepsini buranın içinde toplayacağız. Şimdi Mahmut'u çağıracağım. Yavaş yavaş ilerlemeye başlayalım. Ama önce sen bu işlemciyi takabilecek misin? Ben işlemciyi açıyorum.
Bu işlemi gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum.
Yapacaksın.
İşlemci şakası yaptım, anladınız mı? İşlemi.
Cri sadece marka işlemci oraya takmanı istiyor.
Oh, gözlüklü bir adam.
Bu hanımefendi işlemci takacak.
Nasıl takacak?
Umarım. Ben de aynısını soruyorum. Nasıl takacağım?
Şurada bir üçgen var.
Evet.
Burada da bir üçgen var.
Tamam.
Onları denk getiriyorsun.
Tamam.
Evet.
Bence orası dışarıda kaldı.
Bakayım.
Evet.
Evet, dışarıda kalmış.
Bunu alacaksın. Böyle buraya getireceğim.
Oha.
Buraya bırakacaksın. Bu da böyle diye atacak kendini. Sistem toplandı. Nasıl görünüyor? Daha ekran kartını takmadık.
Çok iyi bence yani.
Çok
Işıkları da açılınca çok havalı olacak bence.
olacak.
Işıklı mışıklı RAM'lerim var.
Ama sen ekran kartını takabilecek misin? O noktaya gelebilecek miyiz? Bence asıl sorular bunlar olması lazım.
Şimdi sen bana bırak. Tamam.
Tabure vereyim mi?
Yok hayır, iyiyim şu an.
Pekala. Daha sonrasında yapacağın tek şey o vidaları sıkmak olacak. Hadi onu da Mahmut'a yaptıracağız. Bak şu an çok iyi gibisin. Sence de öyle değil mi?
Oldu mu?
Evet, oldu gibi bence.
Tamam.
Bastırman gerekecek şimdi. Hayır, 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 hayır. Daha en zor kısmı gelmedi. En zor kısmı Cry'ın bastırması gerekiyor.
Bastır, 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 bastır.
Taktım.
Evet. Nereye denk getireceksin? Evet. Şöyle senin için destekleyeyim buradan.
İşte bu be.
Artık an itibariyle kendine %25 seviyesinde sistem toplamış biri ya da sistem toplamış ciri olarak söyleyebilirsin.
Sik gibi şakaydı.
Hayattan nefret ediyor olmam ve intihar etmeyi düşünüyor olmam komik şaka yapmayacağım anlamına gelmiyor, değil mi?
Ben de kanalımda tüm sene bunu yaptım zaten. Bu videodan önce de depresyon videosunu paylaştım bu arada.
Öyle mi oldu?
Evet.
O videoyu izleyeceğim.
<laughs> Tamam.
O videoyu izledim.
Aynen.
O videoyu izledim.
Canavara güç veriyor.
Oo! Vay çok iyi bu arada ya. Buraları da <laughs> havalı editli bu. Havalı editliydi.
Yapabileceğim en iyi edit de bu bak.
Burada aslında tam ihtiyacım olduğu sırada bana bu güzel bilgisayarı verdikleri için Nvidia, Asus ve İtopya'ya teşekkür ediyorum. Ama güneş gözlüğünün verdiği özgüvenle biraz fazla saçmalamışım. O yüzden buradan Nvidia, Asus ve İtopya'ya çok teşekkür ediyorum bana bu bilgisayarı verdikleri için. Oldu mu?
Şey yapıyorum ben de hani. O öyle mi falan yapıyorum.
H.O.
Ya tamam, sen şimdi bunların hepsini anlattın ama bilgisayarın tek parça olmasıyla alakalı bölüm yok.
Ha şey, unuttum ben onu ya. Şimdi evet, deneme. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir tekrar konuşsana.
<clears throat> Somebody
Body was.
once told me the world is gonna round.
<laughs>